Selam arkadaşlar. Umarım her şey çok güzeldir. Bu tarafta havalar mis. Bu arada dün gece uykumda ne yapmışım bakın. Bu ne ya? Neredeyse gözümü çıkaracakmışım. Öyle doğru düzgün rüya da görmedim. I don't know. Bugün pikniğe gidiyoruz. Piknik demem de mangal yakmaya izin veriyorlar. Birçok deniz kenarlarında yasak burada. Ama bunda izin veriyorlar. O yüzden güzel oluyor. Hem yiyoruz, içiyoruz. Çocuklar denize girecek. Ben bugün girmeyeceğim. Daha dün girdim. Ondan önceki gün girdim. Ve parkta görüşürüz arkadaşlarım.
Çocuklar mocuklar hep beraber.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Gel bakalım. Let's go.
Happy Father's Day baba.
Teşekkür ederim.
Ne yarın ne de dünler acımı eskitmediler.
Bazı parklar çocuklar farklı oluyor. Bazı terlik şeyleri rayon hani
Bir canım var, al senin olsun.
Ama bakma zamanımız.
Yüreğin duysun.
Artık pikniğe geldik adıyla.
Aha, gelin görümce. Baksana bir kavga edin de çekeyim.
Allah şahit.
<laughs>
Excuse me. <laughs> Çok tatlısın. You know.
Arkadaşlarım bu benim en çok sevdiğim halamın kızı. En çok sevdiğim, en sevdiğim kızı. Afiyet olsun. En büyük halam oluyor. Bundan büyük bir tane daha var Hollanda'da ama onu maalesef göremiyoruz. Bacım artist geliyor.
Benim arkadaşım var öyle.
Kız benim doğum günüm 8 gün sonra.
Aldım sana bir Ray-Ban.
<laughs> Şaka yaptım.
Do you want this?
No. Var kız benim bak burada.
Aldım sana Ray-Ban.
Ama işte bak.
Mesela işte ne?
Söylemeye gerek yok, görüyorsun.
Çok yakıştı.
Anlamadı. Sevdalar sevdalar, bir güler bir ağlar, nasıl güzellik
$795 in August.
Ama hangi?
Allah'ım kalbe zarar.
Yenge diyorum yem diyorum. Aynen böyle. Bana yemek yapmıyormuş diyor.
Yemeği bu yapacak, sen yiyeceksin.
Sokaktan yemez. Tatile gideceğiz. Bütün gün evde yemek yapmayla mı uğraşacağım ben onunla?
Tatile gittiğin zaman yemek yapmayacak ama biz de çoluk çocuğumuz var. Bari bizimle gidiyor her şey.
Aynen.
Bir daha bizimle geri geliyor. Uğraştır anasını satayım ya.
Ama ben onlara Evet.
Karı pişirecek, karı masa kuracak, karı çay yapacak.
Evet. Aynen.
Adamlar ne yapıyor? Yan gel aşağı yaptı.
<laughs>
İnsan ya eziyet ya. Ben tatile gidince daha çok yorulup geliyorum.
Tabii.
Hiç dinlenip gelemiyorum. Eve geliyorsun, tatilden getirdiklerini yıka. Tatilden getirdiklerini şeyi al anasını satayım.
Tatile giderken bıraktıklarını yıka. Dolaplara koyduklarını.
Arkadaşlar hemen bir Target'e geldik. Target'te böyle bir yer göstermiştim size önceden. Ve kot giymiştim bu sabah. Hangi akıl fikirle. Geldim kendime bir şort aldım. Dünya varmış. Yemin ediyorum. Kapalılara acayip imreniyorum şu anda. Çok güzel dayanıyorsunuz. Maşallah, subhanallah size. Hadi.
Ne diyorsun sen? Ay.
Alright, geri gidelim. Yemek hazır mıdır?
Karnın mı acıktı?
Ya acıkmadı da işte ruh obez olunca her daim yeniyor.
Tavuğu toslamamış da bunu koysak mı?
Amerika'daki Giresun Dernek Başkanımız. Evet. Politikada olsa bile böyle çalışıyor insan.
Başına güneş geçti kaç zamandan, sabahtan beri kapı şeyde, güneşin altında.
Yoksa kaybedecek.
Adamımı iyi görü koruyor. Bu yeni usul böyle ben tutuyorum. Hani düşünün. Eskiden Mısırlıların yaptığı böyle estiriyor döndür.
Hı. İşte elindeki mendille setresinin uzunluğu eksik.
He. He. Savaşıma neydi? Üsküdar'dan yan mı geliyordu? Neydi kız şarkının adı?
Üsküdar'dan
Üsküdar'dan geçerken savaşımı gördüm.
giderken aldı da bir yağmur. Katibimin setresi uzun, eteği çamur. Katibime kolalı da gömlek ne güzel yakışır. <laughs>
Yandı ya, aha yandı.
Bu etteki dana etindeki güzelliğe bak. Helal ve temiz. Bir de savaşı yapıyor.
Aşiret yapıyor.
Aşiret.
Giresun'da aşiret var mı?
Ben varım.
Ha, pardon.
Şahin aşiretinin lideri.
Savaş aşiret.
Aydın aşireti.
Tavuk. Tavuk.
Lideri de dedenmiş.
Yarına tavuk verin.
Söyledim ben.
And then 2 days later, Abraham's
Marul'dan da Hasan bekliyor.
Go ahead.
No, I'm not doing that.
Why? Sen ye.
What is that? An interview or like?
Hold on. Yaklaş biraz. Kafayı yaklaştır biraz.
You gonna try to.
Yummy. Emma.
It's bulking.
Şu anda güneşi mi tutuyoruz?
Kaldır. Biraz daha kaldır.
Bak buranın karpuzları genellikle çekirdeksiz olur. Herhalde GMO'su olduğundan dolayı mı acaba?
Olabilir.
Ha, tamam. Kadınlar, dur ben sizi ayarlayayım.
Karpuzu bırak.
Sen buraya gel.
Closer. No, Cameron, no, more in.
Oh, that way?
Yeah.
Böyle gel. Sen de yaklaş.
Berkin, go down front. Get low.
Berkin, go next to Dede. Hazel, come next to... Kapat. Kapat
Geliyorum. Okay, ready? One.
Gelen karpuzu.
En güzel yeri.
Değil mi?
Ne o senin kısmetin o en güzel yeri.
Şerefe karıcığım.
İste oluruna varsın ah.
Dedeye öpücük ver hadi anneciğim. Evet arkadaşlarım. Akşam oldu. Azıcık yanmış mıyım? Ya gece uyurken nasıl çizdim suratımı anlamadım ya. Eskiden çok yapardım bundan belki 10 sene önce. Ama bayağıdır olmuyordu. İlk defa yine bu akşam çizmişim yüzümü. Neyse. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoya kadar abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın lütfen ve paylaşın. Hoşçakalın.